Herkese merhabalar. E, Hoop'un kurulum videosuyla beraberiz. E, öncelikle kameramızı gördüğünüz gibi enerjiye bağlıyorum. Evet, daha sonra uygulama tarafına geçebiliriz. E, uygulama olarak Hoop Home uygulamasını indiriyorsunuz. E, Hoop Home yazarak aratabilirsiniz Google veya iOS'ta, iPhone üzerinde. E, bunun dışında da Hoop Home uygulamasına girdiğiniz zaman, evet, şimdi ben öncelikle üye olmanız gerekiyor e, hesaba. E, ben daha önceden bir üyelik yapmıştım. Dolayısıyla bu mailli üyelik kısmını e, geçiyorum. E, burada üye olduğunuz şifreye giriş yaparak e, kameranıza erişebilirsiniz veya kameralarınızı tek bir hesap altında ekleyebilirsiniz. Evet, kameramda gördüğünüz gibi hareket etmeye başladı, açıldı. E, buradan cihaz ekle bölümüne geliyorum. E, cihaz ekle bölümüne geldikten sonra kameranın altında yer alan reset butonuna bir kere basıyorum.
Ready to connect.
Evet, bağlantı için hazır olduğunu duyduktan sonra kameranın modelinizi seçerek buradan ben HopeCam Plus modelini seçiyorum. Evet, burada montaj tavsiyeleri ve e, kameranın işte jelatinini sökün diyor. Sesi duydum diyorum. E, daha sonra mevcut bağlı olduğum Wi-Fi'yi, burada modeme yakın olmanız, sinyal kalitesi çok önemli.
Ready to connect.
E, burada mevcut Wi-Fi'nizin şifresini yazıyorsunuz. E, size bir Q R kod oluşturuyor e, sistem. E, şu anda ekranda belki göremeyebilirsiniz.
Ready to connect.
Bu Q R kodu kameraya okutmam gerekiyor.
Q R code scanned. Please wait.
Evet, bu Q R kodu sisteme okuttuktan sonra kameraya bu bilgileri gönderiyorum. Ee, burada işin güzel tarafı Hoop kameralar iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz desteklediği için hiçbir problem yaşamadan ekleyebileceksiniz her türlü Wi-Fi ile.
Setup completed.
Ee, gördüğünüz gibi şu anda bağlantı başarıyla tamamlandı dedi kamera. Ee, şimdi birazdan kameraya bir isim vereceğim. İşte ofis kamerası, ev kamerası gibi. Ee, kamera adını buraya giriş yapıyorum. Örneğin buraya ofis diyelim. Evet, Hoop'u kullanmayı başlat diyorum buradan. Şimdi Hoop kameralar e, S D karta ve buluta kayıt yapabiliyor. Zaten en büyük avantajı e, ücretsiz buluta kayıt yapabilmesi. E, güzel tasarımı ve bunun dışında da e, bu dönebilen bir modeli olduğu için bakın P T Z üzerinden kamerayı istediğim açılarda döndürebiliyorum şu anda. E, diğer bir artısı da buradan sesli dinleme yapabiliyorum e, kamera üzerinden. Ses deneme ses.
Ses deneme ses.
E, ayrıca bu kameranın bir diğer güzel özelliği çift yönlü konuşma. Buradan konuş diyerek mikrofon üzerinden kameraya ses gönderebilirim. E, oldukça tatmin edici bir ses düzeyi var. E, mesajlar kısmından text to speech yazabilirim. Örneğin akşam yemeğinden önce ödevini yap veya burada istediğiniz bir şeyi okutabilirsiniz e, kamera üzerinde. E, yani yazıyı sese, sese dönüştürüyor burada duyduğunuz gibi.
E, bunun dışında e, kameranın ayarlarına biraz e, bahsetmek istiyorum sizden. E, buradan anlık görüntü alabiliyorsunuz. Albüme direkt galeriye kaydediyor ya da cep telefonunuza anlık bir e, kayıt yapabilirsiniz. E, biraz böyle yukarıya da alayım kamerayı. E, bunun dışında diğer özelliklere geçebiliriz. Burada H D veya internetinizin durumuna göre S D kaliteyi açabilirsiniz. E, geçmişi izle tuşuna bastığınızda buluttan mı S D karttan mı e, izlemesi gerektiğini sizlere soruyor. E, burada açıkçası full ekran yaparak göstereyim sizlere. Buluttaki olay geçmişini e, görebilirsiniz. E, buluttaki bütün e, kayıtlara erişebilirsiniz. Bunlar beşer onar saniyelik videolar halinde e, videoları indiriyor.
Alabiliyorsunuz.
E, bunun dışında kamera ayarlarına geldiğimizde ise burada yerel depolama S D kart takarsanız biçimlendirebilirsiniz. FAT otuz iki olarak e, yüz yirmi sekiz gigabayta kadar S D kart kullanabiliyorsunuz. Gece görüşü aç kapı otomatik yapabilirsiniz. Kamera görüntüsünü ekranda yüz seksen derece döndürebilirsiniz. Örneğin kamerayı tavana taktıysanız burada döndürmeniz gerekebilir. E, logoyu kaldırabilirsiniz. Hoop logosunu görüntü üzerinden ses kaydını kapatabilirsiniz. E, bir de hareket uyarılarını buradan ayarlayabilirsiniz. Hareket algılama uyarısı, bildirimi, ses algılama gibi, e, uyarılar için özel bir saat aralığı da aslında burada girebiliyorsunuz. E, bu saat aralığı da, e, önemli bence. Örneğin gece veya evden çıkarken kamerayı yeniden başlatabiliyorsunuz veya, e, modeline, M A C adresine bakabiliyorsunuz. Motor kontrollerine dönme hızını bu modele özel, e, pan modellisine özel, e, buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hani genel olarak kullanım oldukça basit. E, tam ekran modları da yapabiliyorsunuz buradan veya, e, ekranı terse döndürüp ekran üzerinden de, e, tam ekran alabiliyorsunuz. E, örneğin ben şu anda ekran döndürme iznimi açıyorum. E, ekranı direkt yana çevirdiğimde şu anda tam ekrana geçmiyor tabii izni açmadığım için. E, bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. E, hareket takibini, e, buradan kullanabiliyorsunuz veya direkt, e, albümlere gidebiliyorsunuz. Hoop içerisinden çektiğiniz ekran görüntülerini. Hani oldukça şık bir tasarımı var, e, kameraların. E, bu şekilde cep telefonu uygulamasına eklemiş olduk. E, dinlediğiniz için de, e, çok teşekkür ediyorum. E, çok teşekkürler.